Adıyaman'ın Besni ilçesinde kendi kullandığı traktörün altında kalan yetmiş bir yaşındaki Bayram Korkmaz hayatını kaybetti.
Şu tarafa geç.
Kaza öğleden sonra ilçeye bağlı Kesmetepe beldesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre çiftçilik yaparak geçimini sağlayan on çocuk babası Bayram Korkmaz, Kesmetepe beldesi yakınlarındaki tarlasına gitmek için yola çıktı. Bayram Korkmaz idaresindeki traktörü ile seyir halindeyken direksiyon hakimiyetini kaybederek devrildi. Kazayı gören vatandaşların ihbarıyla bölgeye gelen sağlık ekipleri Bayram Korkmaz'ı Besni Devlet Hastanesi'ne sevk etti. Burada yapılan tüm müdahaleye rağmen Bayram Korkmaz kurtarılamadı. Korkmaz'ın cansız bedeni hastane morguna kaldırılırken ölüm haberini alan yakınları sinir krizi geçirdi.